Akım ikiye ayrılır. Bir, doğru akım. Zaman içinde şiddeti ve yönü değişmeyen akıma doğru akım denir. Doğru akıma sürekli akım da denir. Elektrik yükleri yüksek potansiyelden alçak olana doğru sabit olarak akar. Bu akımda zamanla kutup değişmez. Pil, akü gibi aletlerden alınan akım doğru akımdır. Radyo alıcıları, şarjlı el süpürgeleri, cep telefonları, oyuncaklar doğru akımla çalışır.
iki. Alternatif akım. Zaman içinde şiddeti ve yönü değişen akıma alternatif akım denir. Bu akım sağladığı avantajlar nedeniyle doğru akıma kıyasla daha fazla tercih edilir. Aydınlatma ve ısıtma sistemleri, elektrik motorları, evdeki elektronik ürünler genellikle alternatif akımla çalışacak şekilde tasarlanır. Alternatif akım doğru akıma ya da doğru akım alternatif akıma bir dönüştürücüyle dönüştürülür. Alternatif akımın gerilim değerlerinin ve frekansının sabit bir değeri yoktur. Her ülke kendine uygun gerilim ve frekans değerini seçmiş durumdadır. Ülkemizde kullanılan alternatif akımın gerilimi iki yüz yirmi volt, frekansı ise elli hertz'dir.